Müsaade ederseniz Ali Bestami Bey, sizlerle devam etmek isterim. Omikron vakaları hakikaten çok ciddi bir artışta. Siz de bununla ilgili en son rakamlarla ilgili çizelgeler de hazırladınız. Sağlık Bakanımızın maalesef bir açıklaması oldu yani bu konuyla ilgili. Aynen okuyayım ben. Yani artan vaka sayıları konusunda Sağlık Bakanınız olarak yüksek sesle söylüyorum. Endişe etmeyiniz, hastalık eski günlerindeki gücünde değil. Grip olan vatandaşlarımızın sayısını günlük olarak ilan etsek benzer manzaralarla karşılaşırız. Müsterih olunuz şeklinde bir açıklama yaptı. Yani omikrondan korkmak yersiz mi? Bu konunun uzmanı olarak sizlerin düşüncelerinizi rica edelim.
Peki, teşekkür ediyorum. Öncelikle Sayın Bakanımızın bardağın dolu tarafından bakma şeklindeki bakış açısını onaylıyorum. Yalnız burada Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'nın dün bir açıklaması oldu. Aslında çok güzel özetledi, şimdi tekrarlamak istiyorum. Omikron'un ortaya çıkışından bugüne yaklaşık 90 milyon vaka bildirildi. Artık dünyanın çoğu bölgesinde ölümlerde çok endişe verici bir artış görmeye başlıyoruz. Herhangi bir ülkenin teslim olması ya da, burası önemli, zafer ilan etmesi için erken. Yani dolayısıyla Omikron'u hiç tehlikeli değil olarak yorumlamak, Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'nın da ifade ettiği gibi büyük bir yanlış. Ama tabii ki biz bu pandemide virüse yenik düştük. Yerle bir olduk. Panik olalım. İşte pandeminin ilk dönemindeki gibi sosyal izolasyon, işte kapanma, dükkanları kapatalım, okulları kapatalım. İşte evimize meyve sebze aldığımızda onları önce dezenfektanla yıkayalım, sonra yiyelim şeklinde iş abartmak da yanlış. İşte bu dengeyi kurmak lazım. Hatırlarsak biz hep şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Biz koronavirüsle yaşamaya alışmamız lazım diyorduk. Koronavirüsle yaşamaya alışmak demek ne onu yok saymaktır ne de ana gündemde tutmaktır. Sayın Bakan, koronavirüsü ana gündeminizde tutmanıza gerek yoktur demek istediyse amenna. Ama burada ne demek istediğinizden çok nasıl algılandığınız önemlidir. Sanki Sayın Bakan olayı çok küçümsemiş gibi bir intiba uyandı toplumda. Ve aslında Sağlık Bakanlığı'nın arka arkaya aldığı kararlara baktığımızda sadece bu olayda değil birçok son kararının bu çerçevede olduğunu görüyoruz. Durum böyle olunca haklı olarak vatandaş demek ki çok da korkulacak bir şey yok demeye başladı. Şimdi bir kere griple omikronu aynı sınıfta yaz demek doğru mudur? Onu ifade edelim. Bakınız, Sağlık Bakanlığı'nın kendi verilerine baktığımızda Türkiye'de şu anda Covid-19 pandemi sırasında ölüm hızı 100 bin kişide 460.7.
Bu rakam çok net hesaplanamıyor çünkü her yıl TÜİK ölüm istatistiklerini açıklardı. Her yıl Haziran ayında bir önceki yılın ölüm istatistikleri açıklanırdı. 2020 ve 2019 istatistikleri açıklanmadı. En son 2018 istatistikleri açıklandı. Onun için Türkiye'deki ölüm oranı şu an sayılarını biz tam net olarak TÜİK verilerine göre bilmiyoruz. Ancak Sağlık Bakanlığı'nın işte Covid ölümlerini bildiriyor ya, o oranları nüfusa oranlayarak bir sayı çıkarmaya çalışıyoruz. Bu rakamlara göre 460.7, yani TÜİK verileri açıklandı. Bu rakam belki 3-5 aşağı yukarı oynayabilir anlamında söylüyorum. Yine Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalara dikkate alarak Dünya Sağlık Örgütü'ne verilen raporlara göre 2018 yılındaki bir veriye dikkatimi çekti. 100 bin nüfus sırasında Türkiye'de grip değil, grip ve influenza'ya bağlı, yani gribi oluşturan virüse bağlı pnömoni, yani alt solunum yolu enfeksiyonları toplamında ölen insanların sayısı 2018'de Türkiye'de 7931 kişi. Yani 100 bin nüfus başına 10.17. Yani gripten 2018 yılında 100 bin kişide 10.17 kişi ölmüş ama koronavirüsten Türkiye'de 460.7 kişi ölmüş. Yani ortalama 47 kat, ben Sağlık Bakanlığı verilerine göre söylüyorum, daha öldürücü bir virüsle karşı karşıyayız. 47 kat. Şimdi biz 47 kat virüsü, ya bu da grip gibi bir şey, yani grip desem ona da üzülürsünüz. Çok abartmayın demek yanlış. Ama şu da doğru. Bakınız, biz daha önce programlarında şunun altını çizdik. Dedik ki 2020 verilerinde sadece koronavirüs hastaları azalmadı. Bu sene neredeyse çocuk polikliniklerinde %70-80'e varan hasta azlığı var. Hasta sayısı düştü diye bir güzel haber ilan ettik. Dedik ki izolasyona, sosyal mesafeye, özellikle maskeye karşı korunma nedeniyle sadece koronavirüs değil, kış griplerinden, kış hastalıklarının hepsinden korunuyoruz diye ifade ettik. Ve biz bilim insanları olarak şunun altını çizdik. Dedik ki, sayın vatandaşlarımız, pandemi kalksa bile kış mevsimlerinde kış hastalıklarına korunmak için bizce maskeyi bundan sonra hep kışları kullanalım. Ben kendi adıma kullanmayı düşünüyorum şeklinde birçok bilim insanı açıklama yaptı. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın grip de öldürücüdür, Covid de öldürücüdür. Ona daha çok dikkat etmemiz lazım. Maske takmamız lazım. İzolasyon tedbirlerini almamız gerekir dese idi, Bu açıklama çok dört dörtlük olacaktı. Ama sanki ya grip de önemli değil, bu da önemli değil gibi anlam çıktı. Şimdi bu anlamda gribi ben birkaç cümleyle anlatmak istiyorum. Grip nedir?
Tabii buyurun.
Grip, bakınız her yıl kış aylarında salgınlarla ani başlayan bir viral solunum enfeksiyonudur. Bu salgınlar sırasında çok kolay bulaşma olur ve erişkinlerin neredeyse %10'u, çocukların %30'u, üçte biri her yıl bu salgından etkilenir. Ve her yıl yaklaşık 1 milyar olgu, 3-5 milyonu şiddetli olmak üzere grip virüsüyle karşı karşıya gelir her yıl. Ve birçok insan bu nedenle ölür ve ölüm oranı 100 binde birinin altındadır ama 100 binde bir de ölüm vardır. Az da değil yani 100 binde bir ki 2018 yılında Türkiye'de bu oranın 100 binde 10'a çıktığını da az önce ifade etmiştim. Ve özellikle gripte de risk grubu, ölüm risk grubu yaşlı gruptur ve ek hastalığı olanlardır. Ve gripte bu öldürücü özelliğinden dolayı 75 yıl önce bulunmuş virüsle ilgili 75 yıl önce virüsle ilgili bulunmuş, biz neyi kullanıyoruz? Aşı kullanıyoruz. Ve aşıya rağmen durum böyle. Aşı kullanıyoruz. Aşıya rağmen böyle. Dolayısıyla 75 yıldan önce bulunmuş grip aşısını biz kullanıyoruz. Hatırlarsanız vatandaşlarımız çok iyi bilecekler. Biz her yıl hatta farklı farklı isimlerde yeni yeni grip aşıları oluyoruz. Her yıl tekrar oluyoruz. Ve bu yıl risk gruplarına özellikle olması yönünde Sağlık Bakanlığı'nın da önerileri oldu. Bu nedenle işte o bizim her yıl olduğu grip aşısı var ya, işte o gripten bahsediyoruz. Onun da öldürücü olduğunu, belli bir oran olduğunu zaten ifade ediyoruz. Dolayısıyla bu şekilde 100 binde 1 ya da 10 civarı öldürücü olan gripe bile her yıl tekrar aşılanmayı önerirken, şu anda 100 binde 460 gibi yüksek bir ölüm oranı olan koronavirüste ne yapmak lazım? Çok daha tedbirli olmak lazım. Çok tabii ki az önce ifade ettiğim gibi panik havası sokmanın anlamı yok. Şu anda ilk günkü kadar korkmamıza gerek yok. Çünkü artık birçok şeyi biliyoruz. Bir, bu hastalığı tanıyoruz. Ve biz eğer bu hastaları tespit edip hastaneye yatırırsak, özellikle ek hastalığı olmayan 65 yaş altı grubun iyileşmesini de çoğu kez sağlık sektörüne sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla eğer hastanelerdeki doluluk oranını belli bir oranı tutabilirsek, bulaşmayı da azaltabilirsek biz pandemiyle mücadele edecek durumdayız. Ama sorun şu, bu virüs insandan insana gelip gittikçe yeni mutasyonların gündeme gelmesi söz konusu. Şu anda biz son günlerde Omikron'un bir alt varyantını konuşur hale geldik. Dolayısıyla yeni bir varyantın gündeme gelme ihtimali var. O varyantın nasıl olacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla bizim yeni yeni, yeni yeni, yeni yeni varyantlara gelmeden önce bu aşılanma oranlarını belli bir noktaya getirmemiz lazım. Bununla iki tane grafiğimiz var. Müsaade ederseniz onu göstermek istiyorum.
Tabii.
Arkadaşlar rica edersem.
Şimdi bakınız bu Omikron'la aşılanmanın faydası zararı. Şimdi bakınız bu Amerikan Hastalık Kontrol Merkezi'nin haftalık verilerine göre hazırlanmış bir grafik. Çok detaya girmek istemiyorum ama burada oranlar var. Bakınız burada 14 gün kümülatif hastane yatış oranlarına göre aşısızlarda %200 gibi bir artış, hastane yatış oranında artış var iken 2 doz aşı olanlarda %25'lerde bir yatış oranı var. 2 doz ya da 3 doz ve artı son 3 ay içerisinde hatırlatma dozu olanlarda oran %1, %2'lerde. Yani hatırlatma dozu tam aşılı ve hatırlatma dozu olanların hastane yatma ihtimaliyle aşısızların hastane yatma ihtimali tam 200 kat fark var. Yani biz omikron aşılı olanlara dokunmayacak, onlar virüsü kapmayacaklar, hasta olmayacaklar demiyoruz. Omikron ve daha sonra gelecek muhtemel mutasyonlar daha önce aşılanmış ve son 3 ay içerisinde hatırlatma dozu yaptırmış kişilerde ayaktan grip gibi geçecek diyoruz. Dolayısıyla bakanın bu anlamda grip benzetmesini kabul ediyorum. Ama bu detayı belirtmesi lazım Sayın Bakanımızın. Bir sonraki grafiğe gelelim. Bakınız biz hep diyoruz ya ölüm sayısı da bildirilmiyor, bildirilmiyor diye. Sarkaç.org diye bir site bir çalışma yapmış. Bunu ben burada koymak istiyorum. Bakınız 2015 yılına kadar, 2022 yılına kadar son 7 yıldaki Türkiye'deki değil sadece İstanbul'daki haftalık vefat sayıları. Bak 1'den 52'ye her haftaki ölüm oranları var. Her renk bir yılı temsil ediyor. Burada dikkat ederseniz 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 hatta 2020'nin ilk dönemleri aşağı yukarı hep üst üste bir şey görüyorsunuz. Hep tüm renkler üst üste bir yuvarlak halka içerisinde. 2020'nin yani turkuaz rengi bakınız 44. hafta hatta 42. haftasından sonra bir artış var. Yani biz her ne kadar Türkiye'de ilk virüsün tespitini Mart'ta yapsak da 2020 Mart'ta bakınız ölüm oranı görüyorsunuz burada 2020'nin özellikle 42. haftasında inanılmaz bir artış oranları var. Bakıyoruz 2021'e turanj renk yine bir artış var ve o yılı son yılın son haftaları saymazsak çok daha üstünde bir artış var. Hemen 2022'ye gelelim. Yani omikron olduğu günlere gelelim. Kahverengi yeşil arası bir renk. İlk 4 haftaya dikkat edelim. Bakınız o 4 haftaki ölümler 2020'den de 2021'den de daha fazla. Yani şu anda Türkiye'de Vaka sayılarına paralel test sayıları artırılmadığı için biz birçok insanın Covid olduğunu daha tespit edemeden Covid ya da Covid'e bağlı komplikasyonlar nedenleriyle insanları kaybediyoruz. Çünkü adam Covid oluyor, tespit edilemiyor, pıhtı atıyor, kalp krizinden ölüyor. Adam Covid oluyor, tespit edilemiyor, beynine pıhtı atıyor, beyin felcinden ölüyor, biz bunu tespit edemiyoruz. Dolayısıyla açıkçası pandeminin bu kadar ilerlediği bu dönemde sadece virüslü vaka sayılarıyla konuşmak ya da test sayıları konuşmanın yeterli olmadığı kanaatindeyim. O nedenle bugünkü programda işte şu an vaka sayımız 100 bin oldu, 120 bin oldu, o oldu, bu oldu konusu hiç girmiyorum. Total ölüm sayılarına bakıyorum. Total ölüm sayıları 2021'de 2020'ye göre artmıştır. 2022'de ilk 4 haftasında artış oranı geçen 2 yıldan daha fazladır. Demek ki Türkiye'deki sağlık problemi devam etmektedir. Siz bunu isterseniz omikrona bağlayın, isterseniz Türkiye'deki koruyucu sağlık hizmetlerinin yeterli olmamasına bağlayın. Dolayısıyla bir sorun var. Bir sorun var. İşte bu anlamda tedbirlerin artırılması lazım. Nedir tedbirin artırılması? Herkes kendi kişisel hijyenini sağlayacak. Herkes mümkün olduğu kadar kendini izole edecek. Herkes maskesini, kaliteli maskesini kullanacak. Islandığı zaman, nemlendiği zaman değiştirecek ve herkes bir an evvel aşısını olacak, hatırlatıcı dozunu da olacak. Bunu yapmazsak önlenebilir ölümleri kendi tercihimizle önlememiş, engellememiş olacak. Bunu çok net ifade edilmesini etmek bir kez daha istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Bestami Bey. Sağ olun, geniş bir açıklama yaptınız tablolarla beraber.